Hoş geldiniz. Beraber dua edelim. Ya Rab, bizi kurtardığın için, bizimle beraber olduğun için sana çok şükür ediyorum, sana hamd ediyorum. Bugün de biz senin lütfunla yaşıyoruz. Bugün de biz senin sevginle yaşıyoruz. Rab, bugün özellikle bizim bütün yüreğimizle seni daha yükseltmek istiyorum. Seni yüceltmek istiyorum. Bizim bütün yüreğimizle seni görmek istiyoruz. Seni kutsal ruhunla bizi doldur. İsa Mesih'in kutsal ismiyle. Amin. Beni yaklaştır, asla bırakma. Her şeyden vazgeçerim, dostun olabilmek için. Benim arzumsun, başkası olmaz. Yerini kimse tutamaz. Kucağına sığınırım, yolunu göster, kendine çek beni. Tek arzumsun, tüm ihtiyacım sensin. Tek arzumsun, yanımda Yara. Beni yaklaştır, asla bırakma. Her şeyden vazgeçerim, dostun olabilmek için. Benim arzumsun, başkası olmaz. Yerini kimse tutamaz. Kucağına sığınırım. Yolunu göster, kendine çek beni. Yolu göster, yolunu göster, kendine çek beni. Tek arzumsun, tüm ihtiyacım sensin. Tek arzumsun, yanımda kal ya Rab. Tek arzumsun, tek arzumsun, tüm ihtiyacım sensin. Tek arzumsun, yanımda kal ya Rab. Tek arzumsun, tüm ihtiyacım sensin. Tek arzumsun, yanımda kal ya Rab. Tek arzumsun, tek arzumsun, Tüm ihtiyacım sensin, tek arzumsun, yanımda kal ya Rab. Tek arzumsun, tüm ihtiyacım sensin, tek arzumsun, yanımda kal ya Rab. Tek arzumsun, tüm ihtiyacım sensin, tek arzumsun, yanımda kal ya Rab. Beraber alkış beraber. Bizim tüm ihtiyacımızı ancak sensin diye beraber dua edelim. Baba. Bizim ihtiyacım sensin. İhtiyacım sensin Rab.
Ya Rab babam, sana çok şükrediyorum, sana çok hamd ediyorum. Rab, bizi kurtaran sensin. Bizim yanımızda olmak isteyen ve her zaman bizimle beraber olan sensin. Beni beklediğin için, benimle olmak için her şey veren sana çok şükrediyorum, sana hamd ediyorum. Bugün de senin sesini duymak istiyoruz. Rab, senin sözünden, senin sesini duyup seni istediğin yolunda yürümek istiyorum ve seninle beraber yürümek istiyorum. Seni çok seviyorum. İsa Mesih'in kutsal ismiyle amin. Birbirimize ışık olsun diye kutsayalım. Işık olsun, ışık olsun. Bugün Yaratılışı yedinci bölümünü beraber bakalım. Rab Nuh'a bütün ailenle birlikte gemiye bin dedi. Çünkü bu kuşak içinde yalnız seni doğru buldum. Yeryüzünde soyları tükenmesin diye yanına temiz sayılan hayvanlardan erkek ve dişi olmak üzere yedişer çift, kirli sayılan hayvanlardan birer çift, kuşlardan yedişer çift al. Çünkü yedi gün sonra yeryüzüne kırk gün kırk gece yağmuru yağdıracağım. Yarattığım her canlıyı yeryüzünden silip atacağım. Nuh, Rabbin bütün buyruklarını yerine getirdi. Yeryüzünde tufan koptuğunda Nuh altı yüz yaşındaydı. Nuh, oğullar, karısı, gelinleri tufandan kurtulmak için hep birlikte gemiye bindiler. Tanrı'nın Nuh'a buyurduğu gibi temiz ve kirli sayılan her türlü hayvan, kuş ve sürüngenden erkek ve dişi olmak üzere birer çift Nuh'a gelip gemiye bindiler. Yedi gün sonra tufan koptu. Nuh altı yüz yaşındayken o yılın ikinci ayının on yedinci günü enginlerin bütün kaymaklar fışkırdı.
Nuh altı yüz yaşındayken o yılın ikinci ayının on yedinci günü enginlerin bütün kaynaklar fışkırdı. Göklerin kapakları açıldı. Yeryüzüne kırk gün kırk gece yağmur yağdı. Nuh oğullar Sam, Ham, Yafet, Nuh'un karısıyla üç gelini tam o gün gemiye bindiler. Onlarla birlikte her tür hayvan, evcil hayvanların, sürüngenlerin, kuşların, uçan yaratıkların her tür gemiye bindi. Soluk alan her tür canlı çifter çifter Nuh'un yanına gelip gemiye bindi. Gemiye giren hayvanlar Tanrı'nın Nuh'a buyurduğu gibi erkek ve dişiydi. Rab Nuh'un ardından kapıyı kapadı. Tufan kırk gün sürdü. Çoğalan sular gemiyi yerden yukarı kaldırdı. Sular yükseldi, çoğaldıkça çoğaldı. Gemi suyun üzerinde yüzmeye başladı. Sular öyle yükseldi ki yeryüzündeki bütün yüksek dağlar su altında kaldı. Yükselen suları dağları on beş arşın aştı. Yeryüzünde yaşayan bütün canlılar yok oldu. Kuşlar, evcil ve yabanıl hayvanlar, sürüngenler, insanlar, soluk alan bütün canlılar öldü. Rab insanlardan evcil hayvanlara, sürüngenlerden kuşlara dek bütün canlıları yok etti. Yeryüzündeki her şey silinip gitti. Yalnız Nuh'la gemidekiler kaldı. Sular yüz elli gün boyunca yeryüzünü kapladı. Amin. Evet. Geçen hafta dediği gibi, yani geçen Rab Tanrı Nuh'a bahsettiği gibi tufan başladı ve nasıl olduğunu ifade ediyor. Bu arada bugün biz de tufanda, yani yargılamadan nasıl kurtarıldığına beraber bakalım. Ve onun içinde, onun içindeki Rabbin tasarısı ne olduğuna beraber bakalım. Ve bugünlerde Rab bizden neler istiyor? Ona bakalım. Evet, Rab Nuh'a birinci ayette Rab Nuh'a dedi. Sen ailenle beraber birlikte gemiye bin dedi. Çünkü bu kuşak içinde yalnız seni doğru buldum diyor. Geçen haftada azıcık bahsetmiştim. Nuh'un gerçekten bir doğru bir insan olduğu için ona doğru buldum değildir. Ama senin yaptıkların, senin yaşamına göre sen um, zayıf olsa bile benimle olmak istedin ve senin içinde ben doğruyu buldum diyor. Buna şöyle de diyebiliriz. Ben seni doğru sayılıyorum. Ona dikkat edelim. Evet, Rab dedi, Nuh'a doğru buldum dedi. Yani tamamen doğru bir insan olmayabilir. Biz de aynıyız. Tamamen bir doğru insan mı? Olamaz, hiç kimse yapamazdır. İsa Mesih harici. Ama bizim yüreğimizde ve bizde aa, Rabbin, Rabbi, Rabbimiz için yaşamak istediğimizde ve ne kadar zayıf olsa bile aa, ben Rab için yaşamak istiyorum diye yaşarsak Rab bizim yüreğimize bakıyor ve bizim hareketlerimize de bakıyor. Bizim yaşamımıza bakıyor. Ama yine de Rabbin lütfu olmadan doğru sayılmazdır. Nuh'a da aslında öyle dedi. Nuh altıncı bölüm sekizinci ayette demiştik ya. Ama Nuh Rabbin gözünde lütuf buldu dedi. Rabbin lütfundan dolayı Nuh da doğru bir insan oldu. Doğru sayıldı. Onun içinde doğru bulundu. Biz de aynı. Rabbin lütfunla. Ve o lütfu neydi? Bu gemiye benziyor. Evet. Burada Rab ile konuşan kim idi? Evet. Rabbin buyrukları duyan, işiten Nuh'tur. Ama gemiye binenleri kimlerdi? Nuh, Nuh'un eşi ve onun çocukları ve gelinler. Değil mi? Evet. Ancak Nuh'un gemisine binenler bu tufandan kurtarılabilirdi. Evet, devam edelim. Ve Rab Tanrı sadece insanlar değil, canlılar, bütün canlılar, yeryüzündeki bütün canlılar yani yok etmeye uğraştı. Ama yine de onların hepsini yok etmek istemedi. O yüzden yani yedişer, bu kutsal sayılanları yedişer ve Onun dışında e, çift, bir, birer çift onları getirdi. Onları da yaşasınlar diye. Bitirmedi. Nuh'un kalmasına, Nuh'un yaşayabileceğine, yaşayacağına kararı verince Nuh'u kurtarıyor. Ondan sonra başka canlılar, hayvanlar da kurtardı. Doğru bir insan aracılığıyla, Tanrı'nın hazırladığı yoluyla onlar kurtardı. Ama nasıl kurtardı? Bu gemiye binenler kurtarıldı. Ve onlar götürdü Rab kendisi onlar. Gemiye binen herkes yaşayabilirdi. Tufandan, yani yargılamadan da kurtarıldı. Demek ki Tanrı'nın yargılama içinde kurtuluş yolu vardır. Hepsini yok etmek istemiyor. Ama biz günahlarımızdan dolayı yok edilmek zorunda. Ama yine de Rabbin lütfuyla sen benim hazırladığım yolundan yürü. Buraya gel. Benim kurtuluş gemisine bin. O gemiye binince, gemi bindikten sonra başka bir şey mi yapıyor? Sadece biniyor. Orada oturuyor, yaşıyor. Ama kurtarıldı. Burada çok önemli bir manası vardır. Evet, Tanrı'nın hazırladığı bir yolu var. Tufandan bile kurtarabilecek. Rabbin kurtuluş yolu kesinlikle vardır. Nuh'a bahsettiğim gibi. Doğru bir insan aracılığıyla, yani Nuh tek bir kişiyle hazırladı ve ona binenler. Bu çok benzeyen bir hikaye hatırlıyor musunuz? Evet. Bütün dünyada doğru bir insan diyebilecek birisi kimdir? Evet, İsa Mesih vardır. Biz biliyoruz, hepimiz biliyoruz ki İsa Mesih aracılığıyla biz kurtarıldık. Kurtulduk. Nasıl? Doğru bir insan. Yani Rabbin lütfuyla bize hazırladığın o gemisiyle. İsa Mesih'e inanmak ona benziyor. Gemiye binmeye. Sadece gemiye biniyoruz. Sadece inanıyoruz. İman ediyoruz. Gemiye binmek gibi.
Biz o gemiyi kaçırmayalım. S- sıkı tutalım. Ama bizim gücümüzle yapamazdır. Rabbin lütfuyla tutabiliyoruz. Ve on altıncı ayette diyor ki Rab Nuh'un ardından kapıyı kapadı dedi. Gemisini yaptırdı. Ondan sonra kapısı açıktı. Ama tam bir gün gelince o kapıyı kapanacaktır. Biz niye? Niye biz çabalıyoruz bu müjdeyi yaymak için ve paylaşmak için? Niye, niye uğraşıyoruz? Çünkü en son bu kapıyı kapatabilecek, kapanacak bir gün vardır. Olacaktır. O kapı kim kapatıyor? Evet. Rab kendisi o kapıyı kapatacak. Ondan sonra başlayacak. Yargılamayı başlayacak. O zaman gelmeden önce biz Rabbin istediği gibi Rabbin sevdiği bütün insanlar Rab'be dönsünler diye müjde yaymak gerekiyoruz. O yüzden acele ediyoruz. Bazen ah çok az kaldı, çok az kaldı. Biz bunları başka arkadaşlarımıza, kardeşlerimize yani söylemek istiyorum. Bunlara da bildirmek gerekiyor diye acele ediyoruz. Niye? Son gün vardır. Son gün olduğunda Rab onu kapatacak. Ve durmadan tufan başladı. kırk iki gün boyunca yağmuruyla, suyla bütün dünyayı doldu. Ve yeryüzündeki bütün canlılar hepsi yok oldu. Tufana, Nuh'un gemisine binenler hariç. Evet. Nuh Tanrı'nın dediklerine dikkat etti. Ve onun buyruklarını hepsini yerine getirdi. Ve onun sayesinde hayvanlar ve onun ailesi de lütuf buldu. Onlar da zaten sadece Nuh kendisi lütuf bulundu ama onun aracılığıyla başka hayvanlar da onun ailesi de lütfu içinde kalabilirdi. Evet. Rabbin lütfu budur. Onun lütfu içinde olduğumuzda biz kurtardı.
Bunu dikkat edelim, buna dikkat edelim. Ve Nuh gibi Rabbin dediklerine dikkat edelim. Şimdi Rab neleri söylüyor? Bize ne demek istiyor? Bu yedinci bölümü bize göstererek neleri söylemek istiyor? Evet, biz de Rabbin önünde lütuf. İsa Mesih aracılığıyla bize lütuf verdi. Ona iman edenlerin, Nuh'un gemisine binenlere benziyor. Ona tekrar bizim bütün yüreğimizle Rab sana iman ediyorum. Sen sana iman edenleri kurtaran sensin diye onu takip edelim. Onun sözüne takip edelim. Ve Nuh'a verdiğim buyruğu, buyruğu hepsini yerine getirdiğin Nuh gibi biz de Rabbim bize seslediğin, Rabbim bizim yüreğimize söylediğin her şeyi yerine getirelim. Ve onun lütfu içinde kalalım. Ve son gün, son zamanda Rab kurtuluş kapıyı kapatacak. O zaman olmadan önce biz de Nuh'un ailesi kurtarıldığı gibi bizim kardeşlerimiz, bizim ailemiz, dünyada bizim arkadaşlarımız onları kurtarmaya uğraşalım. Bilsinler, iman etsinler. Dua ederek müjdeyi paylaşalım. Ve müjde içinde, lütfu içinde biz de yaşayalım. Çok teşekkür ediyorum. Hamdolsun. Ve dua ederek, Ya Rab, bizi kurtaran sensin. Bize lütuf veren sensin. Biz ancak senin lütfunla yaşıyoruz. Biz ancak senin lütfunla senin yanında olduk. Rab, bizi, bizim ne kadar zayıf olduğu halde hiç durmadan bizi sevdiğin için sana çok şükrediyorum. Ve bugün Nuh gibi biz de Rabbin önünde lütuf bulunmak istiyoruz. Senin gönderdiğin İsa Mesih aracılığıyla biz de lütuf buldu. Ve İsa Mesih gibi biz de sayılıyoruz. Sana hamd ediyorum, sana çok şükür ediyorum. O yüzden sana çok şükür ediyorum. Çünkü ben haklı değilim.
Ama senin lütfunla kurtardığı için sana çok şükrediyorum. Bugün de ben de başka arkadaşlarımız ve kardeşlerimiz, ailemize onlar da lütuf bulsunlar diye uğraşmak istiyorum. Senin müjdeyi paylaşmak istiyorum. Ve senin içinde kalmak, senin kutsal ruhunla yaşamak istiyorum. İsa Mesih'in kutsal ismiyle. Amin.